Ha, geldiniz mi? Ben de çıkıyordum.
Nereye çocuğum?
Ajansa.
Aa ama. Aa.
Ajansa mı? Ama kızım sen çalışmayacağım dedin. Nereden çıktı şimdi bu gene?
Daha kadar borcum var. Çalışmayıp ne yapayım?
Ne borçmuş bu arkadaş? Sanki şirkete değil mafyalara karıştı benim çocuğum. Bak yavrum, hiçbir borç senin gözyaşından önemli değil. Duydun mu beni? Hiçbir borç.
Aynen öyle. Annen doğru söylüyor kızım. Bir şekilde o parayı bulur buluşturur borcunu öderiz. Sen merak etme. Ya arkadaş bu zenginlerin ne kadar çok paraya ihtiyacı varmış Mevkibe. Vallahi ben işin içinden çıkamadım ya. Ama sen merak etme. O iş bende kızım. Sen hiç merak etme.
Baba hayır. Bak bu zamana kadar bütün çıkan problemleri siz hallettiniz zaten. Eksik olmayın. Bırakın da artık kendi problemimi kendim çözeyim. Merak etmeyin, her şey çok güzel olacak. Hadi ben kaçtım.
Ama bak çocuğum, bak kızım bir din...
Anne!
Yine dinlemedi bizi gitti.
Ya Mevkibe, ben diyorum ki gideyim Can Bey'e. Borç bizim borcumuz diyeyim. İsterseniz senet yaparız diyeyim. Ben de size böyle peyderpey öderim diyeyim ha.
Olmaz. Biz ödeyeceksek tek seferde ödememiz lazım hepsini birden.
Değil mi? Meblağ yüksek çünkü.
Ya tabii az değil.
Ama olsun. Ben bir şekilde o parayı bulacağım Mevkibe'm. Ben öyle kızımın zorla çalıştırılmasına müsaade edecek bir adam değilim. Öyle ya da böyle. Ben o parayı bulup o borcu ödeyeceğim.
Halledeceğiz bir şekilde canım. Halledeceğiz.
Arkadaşlar Sanem geliyor.
Aa.
Fabri de gelmemiş.
Gel.
Kesin arabayı park ediyordur.
Arkadaşlar Fabri'yle gelmemiş falan filan dedikodu yapmayın şurada. Terbiyesizlik.
Nereye bakılıyor acaba? Arkadaşlar ne oluyor? Kreş mi burası? CC koordinasyon.
Evet arkadaşlar kendinize gelin. Ne oluyor burada? Ha? Terbiyesiz terbiyesiz hareketler şunlara bak. İstersen çekirdek vereyim çekirdek çitle. Terbiyesiz adam. Ahlaksızlar kumpanyası. Ne oluyor? Kendinize gelin hiçbir sanem görmediniz.
Arkadaşlar siz durumun ciddiyetinin farkında değilsiniz.
Değiller. Hiçbiri durumun farkında değil. Burada sabahtan beri mokalar, latteler, filtre kahveler havada uçuşuyor. Bir kendinize gelin be.
CC abartma istersen, kahve de mi içmeyeceğiz?
Ya Güliz, bak bu kahvenin ana vatanı Brezilya, orada bu kadar tüketilmiyor. Gidin isterseniz makineye ağzınızı dayayın, lakır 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 için böyle.
CC bir saniye susar mısın?
Yani başladı mı en önemli anlarda susmak da bilmiyorum, onun da farkındayım.
CC Arkadaşlar, ajans tarihin en büyük işini almak üzere. İnsanlar buraya geliyorlar bizimle tanışmak için.
Nasıl yani, biz gitmeyecek miyiz?
Hayır, onlar geliyorlar ve ilk izlenim çok önemli.
İlk intiba rezalet. Dağınıksınız.
JJ, şu anda bile bile en sinir olduğum şeyi yapıyorsun ve ortama negatif enerji yayıyorsun. Bak sol kolum uyuştu benim şu anda. Evet. Gündem anlaşıldığına göre JJ her şeyden sen sorumlusun.
Nasıl benim Deren Hanım, ne yapayım ben ne?
Öyle. En ufak bir hatada arkadaşlarını temsilen seni kovacağım. O kadar. Öyle.
Aa, görüyorsunuz değil mi? Sizi temsilen beni kovacak. Ahlaksız, terbiyesizler. Dinlemiyorsunuz burada. Böyle bir bayılma hissi geliyor şu anda. Böyle mutluluk da var gibi. İçi ilginç.
Tamam. Siz onu yatırın.
Yani değişik bu his benim çok ilginç.
Çayınızı getirdim.
Çok sağ ol. Özlemişim.
Ben de.
Şey yani.
Demlemeyi.
Çık dışarı.
Nasıl?
Ya da dışarı çık. İkisinden biri yani.
Anlamadım.
Ha şey ya bu slogan. Slogan. Şöyle göstereyim. Şu çalıştığımız firma var ya hani doğa sporlarıyla ilgilenen Kompel Sport. Onun için böyle slogan çalışıyoruz da. Dışarı çık falan işte. Çık dışarı falan gibisinden. Nasıl sence?
Dışarı çık. Altına da defol git yazın. Yani yapmadığınız şey değil.
Ha, sen şey... Sarkastiyim diyorsun. Lafımı esirgemem, acımadan sokarım diyorsun yani. Anladım. Okey, okey. Yalnız bu bir iş. Biz hani buna daha böyle bir duygularımızı karıştırmadan yanaşırsak, objektif olabilirsek, o şekilde ilerlersek daha sağlıklı olacak her şey.
Objektif.
Evet.
Yani ben objektif yaklaşmaya kalksam panodaki kağıdı alır yırtarım yani. Ben hiç beğenmedim.
Pardon da sebep?
Saçma yani dışarı çık ne ya? Yani negatif. Oldu olacak seninle konuşmak istemiyorum. Yüzünü görmek istemiyorum. Ne bileyim senin söylediklerini ciddiye almıyorum falan deyin. Beğenmedim.
Sanem şimdi şu şöyle, bu daha çok hani doğada kal gibisinden.
Doğada kal. Doğada kalsa doğada kal deyin o zaman Can Bey. Yani doğaya gelin deyin. Ne bileyim piknik yapalım deyin. Ne söylemek istiyorsanız insanlara direkt olarak söyleyin. Yani böyle duvarlar koymayın insanlarla aranızda lütfen. Yani bir insanın kendisi açıklamasına izin verin. Önyargılı olmayın. Bir insan hata yaptıysa eğer neden hata yaptın acaba diye bir sorun bakalım.
Biz iş mi konuşuyoruz hala?
Hayır. Evet, karışık.
Sanem, sen bence bir dışarı çık şöyle bir oksijen al, temiz hava al. Tamam mı? Bol bol içine çek. Bugün çünkü büyük gün. Benim de sana çok ihtiyacım var.
İhtiyacınız mı var?
Toplantıda.
Dışarı çık gibi oldu bu da. <laughs> Ama çöp. Hiç beğenmedim. Macera yani.
Evet macera doğru ama kaykayla yani doğayı çok farklı.
Hop. Ben olayım, sen onu al. Birini ver bana. Ha? Hangisi? Sağ sol. Evet. Evet, hangisi? <laughs> Vedalaş biriyle artık. Tamam. Tamam. Aldım, tamam.
Buyurun, Can geldiler.
Hoş geldiniz. Merhaba. Can Divit.
Merhaba. Bugün ajansımıza markamızı tanıtıp reklam kampanyamızın briefini vereceğiz. Sonra da heyecanla kreatif çalışmalarınızı bekleyeceğiz.
Bismillah lafa girdiniz öyle. Bir soluklansaydınız. Buyurun geçelim. Ben de en kısa sürede sunum yapacağım.
Buyurun. Bir de halkla ilişkiler uzmanımız var. Ama o trafiğe takılmış.
Bekleriz, sıkıntı yok.
Kusura bakmayın, geciktim. Hiç önemli değil, biz daha başlamadık zaten.
Herkese merhaba. Merhabalar. Merhaba.
Merhaba.
Hiç beni görmüyorsun Gamze.
Can!
Yok artık, inanmıyorum ya. Gel, gel, gel buraya.
Nereden çıktın sen ya?
Gamze benim çok eski arkadaşım arkadaşlar.
Evet, o yüzden bu business kıvamından biraz çıkmış olduk. Kusura bakmayın.
Evet.
Evet, başlayabiliriz. Evet.
Sanem, kalemi niye sıkıyorsun? Sanem. Sanem kilitlendin. Sanem kendine gel. Sanem. Kendine gel.
Can Bey, kreatif çalışmanızın sonucunu en kısa zamanda görmek isteriz. Biliyorsunuz sizden başka 4 ajans daha var. Süratle hepsini değerlendirip yeni sezona yeni ajansımıza girmek istiyoruz.
Siz hiç merak etmeyin. Şu an ajansımızın bütün gri hücreleri sizin için seferber olmuş durumda.
Harika. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Çok sağ olun. Kolay gelsin. Hop, seni bırakmam.
Ben buradayım.
Tabii ki bırakmayacaksın yani. O kadar zaman sonra görüşüyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Hiç değişmemişsin ha.
Vallahi sen bayağı bir değişmişsin. Ya olgunlaştıkça bir yakışıklı olmuşsun.
Çay içer misin?
Herhalde yani.
Odama geçelim o zaman, gel.
Ben yaparım çayı, ben yapayım.
Tamam, harika, süper.
Sanem ne yapıyorsun? Kahve mi işletiyorsun? Biraz cool ol.
Niye hep uzun bacak?
Yani samimiler, bilemedim. Tam olarak şu şu duygudalar diyemem. İlginç. Tahminlerim doğru çıkmayabilir ama çok samimiler. Arkadaş olduğunu sanmıyorum, şüphedeyim. Zihnim beni yanıltıyor da olabilir.
CC.
Efendim?
Bence eski sevgilisi.
Evet, olabilir. Doğru. Güzel bir tahmin. Yani kadın atletik. Spor salonunda tanışmış olabilirler. Amazon ormanında denk gelmişlerdir belki. Mississippi deltasında böyle ah sen de mi buradaydın gibi bir tanışma olmuş olabilir. Küllenen bir aşk olabilir, küllerinden doğacak bir aşk olabilir.
Yok. Yok canım. Bence şey yani eski okul arkadaşı bunlar. Ben öyle görüyorum yani burada. Neden? Çünkü yeni işi alacağız ya.
Hı hı.
Can iletişim kuruyor. Çok normal. Neden? Sosyal meslek çünkü bizimki.
Yani Derencim sen de çok inanmadın bu söylediklerine bence. Şüphedesin. Evet.
Ben nasıl bu dedikodu çukuruna düşüyorum ama? Ne oluyor? Üf, hiç yakışıyor mu şimdi bunlar bana?
Bazen çok yersiz hareketlerim var bazen. Bazen çok yersiz hareket.
Kesin, kesin eski sevgilisi. Kesin.
Öyle mi diyorsun ya? Evet baksana. Ben de şüpheleniyorum.
Vay be Gamze, demek öyle ha. Neredesin ya bunca zamandır?
Asıl sen nerelerdesin kaçak? Ya bir kayboldun, bir daha bulamadım seni.
Heh, çaylarımız da geldi. Gel Sanem gel. Gel gel.
Oh, tavşan kanı hem de.
Öyledir, öyledir.
Beni de çaya sen alıştırdın biliyorsun değil mi?
Hmm.
Hı hı.
Bir teşekkür bile yok artık.
Kamplarda sabahlarken falan.
Aa evet, İran çayı içiyorduk değil mi seninle?
Hı hı.
Aynen, aynen.
Ama bakıyorum sen epey bir değişmişsin. Yani böyle kapalı ofis ortamları falan.
Bana diyene bak, topuklu ayakkabılar falanlı filanlı elbiseler.
Ya bırak şimdi. Nerede benim tanıdığım o Tarzan ruhlu Can Divit?
Aa, nerede benim o tanıdığım Amazon ruhlu Gamze, o neredeyse o da orada işte. Bambi anlat bakalım, kamp yapıyor musun hala karavanla falan?
Ya Bambi deme artık ya. Öyle ceylan gibi dağlarda sektiğim günler geride kaldı. Karavanı da sattım.
Hmm.
Zaten en son seninle bir kaçamak yapmıştık. O da sondu. Ya ne günlerdi be Can. Ben bir daha o kadar güzel bir kamp yaşamadım biliyor musun?
Ama yani bir daha yapalım dersen ayarlayabilirim aslında. Arkadaşlar falan var.
Çok yaşa, çok yaşa. İyi yaşa, iyi yaşa, sağlıklı yaşa. Sen bıraksan mı o toz işlerini falan filan ha? Çıkabilirsin istersen yani.
Çok, çok toz olmuş.
Ya Sanem şimdi ben bilirim senin polen alerjin tuttu. Ha? Hapşırdın mı bir kere habire hapşıracaksın. Önünü alamayacağız, bunun önüne geçemeyeceğiz. Sen bırak, hiç yorma kendini. Zaten içeride sana ihtiyaçları vardır. Aranan elemansın malum.
Beni çok iyi tanır.
Öyle beline de zaten bir şeyler olacak. Kalk bence. Hah.
E tamam.
Tamam.
Ben buralardayım.
Okey, okey. Biz zaten bir tur daha çay alırız.
Tamam.
Sen uğra.
Dokunur. Dokunmasın size. Yani anladığım kadarıyla çok fazla çay içiyorsunuz. Ben başka bir şey vereyim size. Ne vereyim?
Tamam bakacağız işte çaydı, suydu, kahveydi. Ben ses edeceğim sana, el edeceğim yani.
Pekala. O zaman ben buralardayım. Bir göz devirme kadar uzaktayım.
Devireceğim ya göz devireceğim ya bir şeyler devireceğim. Bakacağım yani.
Belki de çok yakındayım.
Biraz değişik bir arkadaş galiba.
Çok, çok. Bayağı bayağı değişik.
Aklınız kalmasın, görev yerime gidiyorum. Kızım boşa kürek çekiyorsun. Ya seninle uğraşamayacağım ben şu anda. Mantığının sesiyim ben. Kovsan da gidemem. Allah Allah, ne tesadüf. Hep böyle Bambi Gamze'ler ortaya çıktığında pırtlayıveriyorsun. Sülün gibi kız. Endam desen endam, kariyer desen kariyer, bacak desen bacak. 5 tane Sanem çıkar kızdan. Yeter bir sussana artık. Yeter bozulduğun artık. Bu kadar paranız var. Değiştirin şu makineyi ya.
Kimle konuşuyorsun sen? Ne oldu? Sen kıskançlıktan iyice kafayı yaktın. Ne yapıyorsun sen?
Ne kıskançlığı, ne alakası var?
Kızı diyorum yani. Kız gelmiş ya. Kim o? Yeni polen mi? Nasıl bir kız o? Nereden gelmiş? Ha, voleybolcu mu? Manken mi? Böyle blokaj mı vuruyor acaba? Ne yapıyor? Vamp bir kız mı o?
Vamp değilmiş, kampmış. Yani mağara kadınıymış.
Mağara kadını mı? Ne diyorsun Sanem şu an?
Ah ben bir bilsem, bir anlasam.
Oğlum. Aa, Ayhan arıyor. Ayhan arıyor. Şu anda açamam.
Niye açsana?
Ayhan arıyor. Ne yapacağım? Açamam. Kolide çıktı ya o kaderim olarak. O yüzden açamam ben şu anda. Açamam.
Açarsın ya, niye açmıyorsun? Aç şunu.
Diyorum, açamam. Açarsam eğer şu anda açarsam görüşmeye başlarız. Görüşmeye başlarsak sevgili oluruz. Sevgili olursak evleniriz. Evlenirsek çocuğumuz oluyor. Benim akrabalarda falan öyle oldu çünkü. Sonra bıdır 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 bıcı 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 ortada geziyorlar. Olmaz sonra dede oluyorsun falan. Olmaz. Açamam o yüzden. Buna kabul et tuşuna bastığın anda bunların hepsini kabul etmiş oluyorsun. Yani bunu kaydırdığın anda bu kayıyor ama senin hayatın kayıyor. Benim hayatıma kayıyor.
Tamam ver, bana ver, bana ver.
Olmaz, açamam.
Bana ver.
Hayır.
Haydi be.
Açamam.
Ya sinirimi bozduk ya.
Kaydırma.
Aman açma. Açarsın falan.
Alo Ayhan. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım kardeşim? Yüreğimin götürdüğü yere gitmeye çalışıyorum ama yolda çalışma var. Ulaşamıyorum bir türlü. Ya ben bu CC'ye niye ulaşamıyorum bir türlü?
O da kendine ulaşamıyor şu anda.
Nasıl yani? Yanında mı?
Yanımda değil. Sen arayınca panikledi. Kaçtı sonra da.
Kaçtı mı?
Evet. Herkes gibi kendi aşkından kaçtı yani.
Ya Sanemciğim bana bir şey söyle ne olursun ya. Bir akıl ver yani. Benim hiç sevgilim olmayacak mı yani?
Kendinin ilacı olsa kendi kafasını sürermiş Ayhan, değil mi?
Ya aslında şöyle baş başa kalabilsek. <laughs> Bence yeniden kendisi açılacak bana, biliyor musun?
Öyle mi diyorsun?
Senin burada olur demen gerekiyor kardeşim.
Evet bu güzel. Dosyalayalım bunları ama diğerlerinin yanına koyalım, olur mu? Onları lütfen öyle yap.
Arkadaşlar, bu işle ilgili elinizdeki notlarınızı, fikirlerinizi toplayın.
Evet.
Bugünkü toplantıda müşterinin talebine uygun mu değil mi onu bir değerlendireceğiz. Yalnız elle tutulur bir fikir çıkmazsa yeni fikirler bulmamız lazım hemen. Çünkü vaktimiz çok kısıtlı. Evet arkadaşlar, hareket. Hayat aksiyondur.
Hayata aksiyon yapsana.
İşleri görelim. Gülis, sen Can Bey'in notlarıyla ilgili bana bir dosya hazırlar mısın?
Hazırladım bile Deren Hanım, buyurun.
Süpersin Gülis. Çok teşekkür ediyorum. CC.
Ben de teşekkür ederim Güliz. Gerçekten süpersin, harika.
Onu mu diyorum ben CC? Sen ne yapıyorsun?
Ben ne yapıyorum? Ben de dosyalamalar yaptım burada. Panik halinde bir koşturma var şu anda ajansta. O şekilde şeyler. Tam nereye odaklanacağım yeri tam bulamadım ama bulacağım.
Ama sen benim yaşam enerjimden çalıyorsun şu anda CC. Tamam, ben sana bir iş bulacağım hemen. Böyle olmaz çünkü. Heh, buldum. Sen toplantıdaki notları bir araya getir. Yalnız onları saçma sapan olanlarını ele. Vakit kaybetmemiş oluruz.
Sanem, Sanem bir saniye konuşabilir miyiz ablacığım lütfen?
Abla çalışıyorum ben, konuşamayız şu anda.
Sanem çok özür dilerim ablacığım. Bak o kadar üzgünüm ki çalışamıyorum yemin ederim.
Ben konuşmak istemiyorum abla.
Sanem farkındayım seni kırdım ama inan ben de çok üzgünüm. Lütfen yapma böyle.
Bana biraz zaman ver, olur mu?
Tamam.
Görüşelim ama bak kaybolma yine.
Oh, nereye kaybolacaksa adam.
Bundan sonra yüksek ihtimalle birlikteyiz zaten.
Öyle arkadaş torpili falan bekliyorsan hiç boşuna heveslenme.
Ya bir şey soracağım. Samimi fikrini soruyorum ama. Sence şu gördüğün varlığın torpile ihtiyacı var mı?
Hı.
Söyle bana. Hı?
Alacaksın değil mi o işi? Taktın yani kafaya.
Affedersin ama herhalde yani.
Ay klasik Can Divit özgüveni ya. Nerede görsem tanırım. İş dışında da görüşelim ama.
İlk boşlukta alo diyeceğim sana. Gel buraya. Kendine çok iyi bak.
Görüşürüz.
Üf, çık. Tamam. Ne yapıyorsun orada? Ne öpücük atıyorsun?
Ne bileyim boşluğuma geldi. Sen niye sarılıyorsun?
Bir de bu kadın çıktı benim başıma, görüyor musun? Can, nasıl gitti Gamze ile? Birkaç tüyo alabildin mi iş hakkında?
Kim?
Gamze.
Ha yok, hiç iş konuşmadık.
Nasıl konuşmadınız ya? O kadar saat ne konuştunuz o zaman?
Ya işte öyle eskilerden konu açılınca sıra gelmedi, kısmet olmadı. Gamze benim çok eski arkadaşım. Bayağı eski, bayağı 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 eski yani öyleli.
Ya. Anladım, okey. Bende 2 adet konser bileti var ve bayılacağını düşünüyorum.
Hadi be, şaka yapıyorsun.
Gider miyiz?
Buna gidilmez mi be? Buna gidilmez mi be? Ben bu gruba bayılıyorum biliyorsun.
Biliyorum tabii ki. Organizasyonu yapan firmada çok yakın bir arkadaşım çalışıyor. Öyle aldım biletleri.
Sen var ya süpersin, gel. Gel.
Sensin süper.
Az bunlar sende kalsın. Bunlar sende kalsın. Bunlar çok değerli, kaybolur çünkü.
Tamam, ha Can, ekip seni bekliyordu.
Hı.
Çalışmalarını göstereceklerdi.
Öyle mi? Tamam bakalım.
Pardon, affedersiniz, geçebilir miyim ben?
Lütfen Deren Hanım.
Abi bir dakika ben alayım onu.
Metin bu ne?
Bir dakika ben alayım onu.
Metin bir saniye, bu ne? Sen anneme ne gönderiyorsun?
Abi lütfen.
Ya al belgeler senin olsun ya. Metin al gönder anneme Metin.
Can söyleyecektim sana diyorum abi, söyleyecektim.
Metin sence belgeler mi sorun? Buradaki sorun sence belgeler mi? Ha Metin? Ha? Metin beni tanıyorsun. Gayet iyi tanıyorsun. Benim gizli kapaklı işlerden ne kadar nefret ettiğimi gayet iyi biliyorsun. Kusura bakma Metin. Artık şirketin avukatlığını yapamazsın. Prensip meselesi.